Evet, başlayabiliriz. Konu çok güzel, çok heyecanlıyım. Bugün yine çok kıymetli bir konudan bahsedeceğiz. Kutupsal gerçeklik. Hepinize iyi seyirler. Eminim hepimiz hayatımız boyunca en az bir kez şunu düşünmüşüzdür. Kötülük neden var? Karanlık, siyah ve ölüm neden var? Neden gölgelerimiz var mesela? Olmasaydı ne güzel olurdu, değil mi? Öyle değil işte. İnsanlık tarihinin tüm ezoterik bilgeliğinin temeli kutupsal bir gerçeklikte yatar. Peki nedir bu kutupsal gerçeklik? Kutupsal gerçeklik dediğimiz şey, bir şeyi ancak o şeyin karşıt kutbu referans noktası alınarak değerlendirildiğinde o şeyi gerçek anlamda algılayıp anlayabilmemiz gerçekliğidir. Örneğin eril enerji olmasa dişil enerjiyi algılayıp anlayabilmemiz mümkün değildir. Gece olmadan gündüzü fark edemeyiz, algılayamayız. Siyah olmadan beyazı anlayamayız. Ölüm olmadan yaşamın ne olduğunu ve kıymetini anlayamayız. Bunun gibi. Aynı şekilde gölgelerimiz de kutupsal gerçekliğin çok önemli birer parçalarıdır. Gölge konusunu ilerleyen videolarda çok daha detaylı bir şekilde ele alıp inceleyeceğiz. Çünkü ben bu konunun, gölge konusunun gerçekten özel bir ilgiyi hak edecek kadar önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ancak şu an gölgenin konusu açılmışken de yine kısa bir tanımını yapmak isterim. Analitik psikolojinin kurucusu İsviçreli psikiyatr Carl Gustav Jung'a göre gölge, kişinin karanlık, bilinçsiz, hatırlanmayan ve çeşitli sebeplerle bastırılmış kısımlarıdır. Bastırılmış duygu ve düşüncelerimiz, ilkel dürtülerimiz, kabul edilemez olarak gördüğümüz için uzaklaştığımız ve hatta çoğu zaman sahip olduğumuzun bile farkına olmadığımız taraflarımızdır. Bizler benliğimizin kabul edilemez olarak gördüğümüz kısımlarını görmezden gelme eğilimindeyizdir. Bu nedenle gölgelerimiz hayatımız boyunca karanlık mahzenlerimizde kilitli kalabilir. Doğamızın özünün parçaları gölgede kalmaya devam ettiği sürece bütünlüğümüzü bozar ve bizler yalnızca bütünlük bağlamında onların yokluğunu çekmeyiz. Aynı zamanda bu parçalar bazı yanlış davranış tarzlarımızın da kaynağıdır ve hayatımız boyunca birçok kez dikkatimizi çekmeye çalışırlar. Jung şöyle demiş, yaşayan formun üç boyutlu görünebilmesi için gölgeye ihtiyaç vardır. Gölge olmaksızın iki boyutlu bir hayalet veya aşağı yukarı iyi terbiye almış bir çocuk olarak kalır. Olgun bir bilinç hiçbir şeyin yalnızca iyi ya da yalnızca kötü olmadığını bilir. Kesin ve belirleyici olan yalnızca doğru orandır. Bizim çok iyi olarak nitelendirdiğimiz bir şey aşırılığa kaçtığında anında kötü bir şeye dönüşebilir. Ya da en tehlikeli bir zehir bile uygun bir dozda verildiğinde yararlı bir panzehire dönüşebilir. Bütünlüğümüz için eksik olan şey gölgelerimizdir. Onları kabullenmek istemeyiz. Çünkü bize göre onlar bizim kusurlarımızdır, zayıflıklarımızdır. Yani tutsaklığımızın temelidir. Bizde eksik olan şeyler önünde sonunda bize sahip olur. Kendilerini hatırlatmak için bizi tekrar tekrar aşağıya çekerek dikkatimizi çekmeye ve oradan, o karanlık mahzenden kurtulmaya çalışırlar. Bir yere kadar çok güzel yol alırız ama bir noktada tıkanır ve başladığımız yere geri döneriz ve bu bir kısır döngü haline döner. Her seferinde tekrar tekrar başa döneriz ve bunun neden böyle olduğunu anlayamayız. Neden her seferinde başa dönüyorum? Neden bir yere kadar gelip tıkanıyorum? Neden ilerleyemiyorum? Bunu bir türlü anlayamayız. Size de tanıdık geldi mi? Bu kabullenemediğimiz gölgeler kilitli mahzenlerden kurtarılmak, biçim almak ve yaşamak isterler. Ve biz onları görmezden gelmeye devam ettikçe asla ve asla bütün hissedemeyiz. Hep bir eksiklik vardır. Bunu ruhumuz hisseder. Çoğu zaman yaşadığımız ruhsal sorunların sebebi de gölgelerimizin sessiz çığlıklarıdır. Bu süreçte yapılması gereken bastırılmış arzu ve eğilimlerimizi kendimize itiraf etmek, sonra da onları kişiliğimizle bütünleştirmenin bir yolunu bulmak ve bu gölgelerin sorumluluğunu gerçek anlamda üstlenebilmektir. Böylelikle görmezden gelindiklerinde yıkıcı olabilen gölge yanlarımız kabul edilip sahiplenildiklerinde yapıcı bir hale dönüşeceklerdir. Gölgelerle ne kadar savaşır ve onları ne kadar bastırırsak bizi o kadar ele geçirir, kendine çeker ve cezbederler. Bizi dışarıdan, üstelik giderek artan bir şiddetle tehdit etmeye devam ederler. Gölgeler görmezden gelinmeyi asla kabullenemezler. Hayatınızda bir sorun olarak ortaya çıktıklarında siz o sorunları çok büyük mücadelelerle çözdüğünüzü düşünebilirsiniz. Ancak önünde sonunda o sorun kendisini yeniden hatırlatmak için başka bir semptom geliştirecektir. Ve siz bu yeni sorunun eski sorunla olan bağlantısını anlayamayacaksınız bile. Yani sevgili dostlar, gördüğünüz gibi hayatlarımızda sürekli tekrar eden sorunları kökten çözmek, yani bataklığın kökünü kurutmak için gölgelerimizle yüzleşmekten ve onları kabul etmekten başka bir şansımız yok. İşin en güzel ve aynı zamanda da en ilginç yanı ise kaybolan hazinenizin sizi en öfkelendiren ve en tiksindiren yerde gömülü olmasıdır. Üstelik bu hazineyi keşfettiğinizde sorunların nasıl çözümleneceğinizi bilmenize bile gerek yoktur. Gölgelerinizi kabullenmek bile çözüm için başlı başına yeterli olabilir.
Mantıken karşıtlık gibi görünen şeyler psikolojik olarak kutupsallıktır. Bu durum spiritüel yasalarda denge ve kutupluluk yasası olarak geçer. Bu yasaya göre biz insanoğlu hayatımızın önce bir yönünü, daha sonra onun tam tersi yönünü deneyimlemeye eğilimliyizdir. İçimizdeki çözülmemiş yönler dengeyi bulabilmek için zıt yöne doğru hareket eder. Kişiliğimizin farklı yönlerini aynı anda ortaya çıkararak onları bir şekilde dengelemeyi amaçlarız. Bu geçişleri dengeli bir şekilde yapamadığımızda ise manik depresif bozukluk eğilimleri gösteririz. Bu bir uçtan diğerine kontrolsüz bir biçimde hızla geçmek demektir. İşte bu denge önce kendimizin zıt yönlerini kabullenip severek, daha sonra da başkalarını olduğu gibi kabullenerek ve severek, onların da kendileri gibi olmalarına izin vererek mümkün olabilir. Bazen çok yardımsever ve sevecen birinin daha sonraları gerçek bir zalime dönüştüğünü görebiliriz. İşte bu, o bahsettiğim kutupluluğun arasındaki dengeyi bulma çabasıdır. Yani kontrolü tekrar ele alma çabası. Aynı şey çocuk yetiştirirken de geçerlidir. Çocukken maruz kaldığımız ya da hoşumuza gitmeyen bir takım davranışlar varsa kendi çocuğumuzu yetiştirirken tam tersi yönde bazen aşırıya kaçarak bu durumu telafi etmeye çalışmamız muhtemeldir. İçimizdeki karşıtlıkların dengesini bulmaya çalışmak bisiklete binmek gibidir aslında. Bisiklete binmeyi öğrenirken o bisikletin üzerinde dengede kalabilmek konusu aslında önemlidir. Ve o dengeyi bir kez kavradığımızda aradan yıllar geçse de ve biz çok uzun süre bisiklet kullanmasak da tekrar kullanmaya başladığımızda o dengeyi yakalayabiliriz. Bir insanın bu yaşamda yerine getirmesi gereken en önemli görev karşıtlıklarını uzlaştırmak ve böylece bütünlüğe ulaşmaktır. Işık ile gölge, sabah ile akşam, iyi ile kötü, medeni ile vahşi, kadın ile erkek, yaşam ile ölüm gibi. Yani gerçek görev yalnızca bütünleşme ve iyileşmedir. İşte bütün hayat yolculuğumuzun özeti budur. Eğer gölge yönlerimizle yüzleşebilir ve bunları sahiplenebilirsek, işte o zaman gerçek ışığı görebiliriz. Videoyu yine Jung'un çok sevdiğim bir sözüyle kapatmak istiyorum. Kişi aydınlık figürleri imgeleyerek değil, karanlığın bilincine vararak aydınlanabilir. Yani ışığınızı manzaralı teraslarınızda değil, karanlık mahzenlerinizde arayın. Aşkta kalın.